Merhaba sevgili satranç severler. Tekrar birlikteyiz. Umarım iyisiniz. Ee, bu videomuzda kombinezonları ele alacağız. Şimdi kombinezon nedir onu anlatalım. Taş fedasıyla başlayan, sonunda bize üstünlük kazandıran hamleler zincirine kombinezon denir. Her satranççının en güzel maçlarının geçtiği e, oyunlar içlerinde kombinezon olan oyunlardır. Çünkü bir şeyi feda edip ardından zafere giden yolda e, kazancı görmek insanları mutlu ediyor. Benim de en sevdiğim iki tane kombinezondan, eğer e, video çok uzun olmazsa iki tane anlatacağım. E, ama çok uzarsa sizleri sıkmamak için birer birer ayrı videolarda anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk videom bin dokuz yüz yirmili yıllarda Adams ve Torre adında iki tane satranç oyuncusu arasından geçen oyunda açılış kısmından sonra kombinezonun başladığı yere getirdiğimiz konumdan başlayacağız. Burada oyunu beyazlar kazanıyor. E, konumu bir anlamaya, tanımaya çalışalım. Burada konumda neler var, nelere dikkat etmemiz gerekir. Şimdi beyazların iki tane kalesi E hattında çiftlenmiş ve eğer burada E sekizi vezir korumamış olsaydı önce e, aldıktan sonra kale alışından sonra mat oluyordu. Burada vezir e, koruyucu taş olarak gör-, görünüyor ve siyahlar da fil F altı ile vezir D dörde ateş ediyor. Burada ilk göze çarpan, şimdi burada istekte olan veziri öyle bir yere götürüp oyunu kendi aleyhine kazandıracak, lehine kazandıracak şekilde iyi bir hamle yapmak. Ne olabilir? Hemen baktığımızda vezirin çok güzel bir fedasıyla vezir buraya geldiğinde şimdi ne istiyor burada? Tehdidi ne? Vezire ateş ediyor. Ama bedava. Tabii alabiliyor mu? Eğer alırsa deneyerek gelelim. Aldığında kale çarpı E, o aldığında mat olacağı için burada vezir veziri yiyemiyor. Peki ne yapacak? Geri geliyoruz. Veziri yiyemiyorsa ve hamle sırası e, beyaza geçerse beyazlar onun vezirini yiyecek ve savunmasız. Burada veziri yiyemediğine göre kalesini yiyebiliyor mu? Ona bakalım. Kalesini yerse bu sefer de vezirle veziri yiyoruz. Yine beyaz üstün durumda. O zaman burada beyaz e, siyahların veziri E sekiz karesini bırakmayacak bir şekilde güvenli bir yere kaçması lazım. Kontrol edelim. Evet, buraya gelemiyor. Evet, gelebileceği karelerden biri burası. Oraya ge- geliyor ilk hamle olarak. Şimdi burada Sıra beyaza geldi. Beyaz etkili hamlelerine nasıl devam eder? Hemen size biraz düşünme süresi tanıdıktan sonra vezirin C dört gibi mükemmel bir karesi olduğunu görüyoruz. Nasıl mükemmel? Çünkü bakın buraya geldiğinde hem vezir hem kale yiyebiliyormuş gibi ama sonuç itibariyle her ikisiyle de yediğinde mat olacağını görüyoruz. O yüzden vezir C dört muhteşem hamlesiyle oyuna devam ediyor. Bakın vezir kudurmuş gibi. Biliyorsunuz kudurmuş kale te- teriminden dolayı e, burada da kudurmuş vezirin hemen benzer olduğunu. Vezir öyle bir yere gidiyor ki rakip ne alabiliyor ne yiyebiliyor. O yüzden buna kudurmuş terimi deniliyor. E, ve daha çok kudurmuş kale olarak bilinen bu terim vezirde de burada bu örnekte karşımıza çıkıyor. Şimdi e, siyahlar nasıl devam eder? Hani bir size sorarsak, bulmaya çalışırsanız veziri tekrar eski yerine gitmeye zorunlu olduğunu görürüz. Evet, eski yerine götürelim. Şimdi burada sıra beyaza geldi. Beyaz bu iki güzel hamlesini şimdi daha güzel bir kareye giderek daha da güzelleştiriyor kombinezonun tanımını. Veziri tekrar onun alanının ortasına getiriyor. Bakın gelelim. Bakın burada da yine hem kaleyle alabiliyorken hem vezirle alabiliyorken ama hiçbiriyle alamadığını görüyoruz. Şimdi tekrar vezire kaçacak yer lazım. Vezirin kaçacağı yer yine bir önceki kare B beş karesi getiriyoruz. Burada şimdi sıra piyona geldi. Piyonla vezirin konumunu bozuyor. Veziri tehdit ediyor. Burada şimdi bu hamlenin amacını hep birlikte göreceğiz birazdan. Neden bunu yapıyor? Çünkü veziri bu piyonu almaya zorunlu kılıyor. Alamazsa E sekizi koruyacak kareden uzaklaşmak zorunda. O şekilde de mat oluyor. Mecburen bu piyonu alıyor ve şimdi siyah beyazların etkili hamlelerinin devamı geliyor. Kaleyi E dörde getiriyor. Kaleyle bu sefer veziri istiyor. Şimdi e, kale de yiyemez. Kale kaleyi yerse bu sefer vezir C sekizden alıp ardından mat ettiğini görüyoruz. Burada şimdi gideceği tek yer var yine. Orası da B beş ve bitirici hamleyi şu an artık görebiliriz. Bitirici feda hamlemiz vezir çarpı B yedi ile şu an artık vezir ne vezirimizi yiyebiliyor ne de kaçabilecek bir yeri var. Kombinasyonun güzelliğini gördük. E, kudurmuş vezir temasıyla çok ama çok güzel bir kombinezon. Benim en sevdiğim kombinezonlardan biri. Umarım bunu siz de sevmişsinizdir. Şimdi diğer e, oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz da çok popüler bir oyun. Hemen seçiyorum diğer oyunumuzu.
Evet, bu konuma bir bakalım. Bu konum tanıdık gelecek mi size? Bu konum bin dokuz yüz doksan üç yılında Topalov ile Kasparov arasında oynanan oyunun kombinezonun başladığı hamle. Bu oyunun e, çok önemli bir özelliği var. yüz yılın maçı olarak geçiyor. Bu yüz yılın maçı geçmesinin sebebi çok güzel fedalarla oyunun başlaması ve aynı güzellikte bitirici bir sonla ulaşması. Burada sizce bu konumda beyazlar yüz yılın maçını hak edecek hangi hamleyi yapmış olabilir? Bir düşününce bakınca veziri istekte, vezirle veziri alıp e, benzer bir üstünlük sağlanmıyor. Burada kombinezonun ilk hamlesi e, insanların akıl edemeyeceği kale D dört fedasıyla başlıyor. Şimdi burada e, kaleyi piyona değiştiriyor. Hani bir piyonla kaleyi takas ediyor. Satranç taşlarının puanlarına göre çok saçma bir hamle geliyor. beş puanı bir puanla değiştiriyor. Ama tabii rakip de Topalov da bu hamlede bir tehdit görmüyor. Hani şu an oyun çok açık ve çok uzun süre e, hesap gerektiren bir feda. Ama tabii e, Kasparov bu oyunu detaylı hesapladığı için, devamını gördüğü için, yani insanüstü bir özelliğe sahip olduğu için maçı kazanmayı bilecek. Görelim bakalım. Almış oyunda siyahlar kaleyi. Şimdi normal şartlarda herkesin göreceği şekilde vezirle D dördü alıp şah çekmesi bekleniyor. Oysa burada yine insanların akıl edemeyeceği bir feda var. Diğer kalesini de E yediden feda ediyor. Burada şimdi vezir bunu alıp ardından beyazın vezir D dört ile hızlıca kaybettiğini gördüğü için burada hemen alırsa ne oluyor bir görelim, sonra geri getiririz. Aldığında beyazlar vezir çarpı D dört. Şimdi şahın gidebileceği tek kare var. B sekiz. Vezirle hızlıca B altıdan şah çektiğini görüyoruz. Burada fili önüne kapatmaktan veya veziri önüne kapatmaktan başka şansı yok. Tabii vezir önüne kapanınca atla alıyor. Beyazlar kazanıyor. Burada siyahlar fili kapatınca at C altı, şahın C bire gelemediğini görüyoruz filden dolayı. Şah A sekize gidince vezir A iki, A yedi mat olduğunu görüyoruz. O yüzden ikinci kale fedasını alamıyor siyah oyuncular. Peki nasıl devam ediyor? Burada şahını B altıya gelerek atı istemeye devam ediyorlar. Beyaz hesapladığı kombinezonun devamını getiriyor. Atı da veriyor ona. Düşünün, önce bir kale, sonra diğer kale ve şimdi vezir D dört ile Atını da feda ediyor. Almak zorunda siyahlar. Siyahlar alınca şimdi burada düşününce şah çeken hamlelerle oyunu kazanabileceğini görüyoruz. Burada şah çeken hamle ne, hangisi olabilir? Burada kombinezonun devamı B dört. Buradaki amaç şahı iyicene sıkıştırmak. Şimdi burada şahın gelebileceği tek bir kare var. A dört karesi. Şimdi burada beyazlar tek hamlede şah çekemiyor. Şah çekebileceği ve mat edebileceği güzel bir kare buluyor kendisine Kasparov. Kasparov nereye geliyor olabilir arkadaşlar? Hemen hızlıca e, bakınca C üç karesi ardından B üç karesiyle mat etmek istediğini görüyoruz. Şimdi burada sıra siyahta. Siyahlar B üç karesini koruyabileceği tek bir hamle var. Vezir D beş ile B üçü korudu. Şimdi Kasparov tabi bunları da hesaplayarak fedaya adım atmış. Burada mat isteme hamlesi kale A yedi ile A altıdaki piyonu isteyip mat fikriyle devam ediyor. Burada rakip e, bu konumu koruyacak bir hamle buluyor. Fil B yedi ile. Tabi burada şimdi e, kale çarpı B yedi yapınca vezir fili alamıyor. Neden alamıyor? Vezir B üçten mat olacağı için burada bir e, fil kazanıyor. Verdiklerinden bir taş kazanıyor. Şimdi burada ne yapmış siyahlar bu mat atağından kurtulmak için vezirleri değişmeye geliyor. Diyor ki vezirleri değişelim ki rahat bir nefes alayım. Çünkü burada da bir kalem üstünüm, bir kale öndeyim. Tabi burada e, kaleleri, vezirleri değişirsek kaybedeceğini biliyor. Burada vezirini kaçarken aynı zamanda at alıyor ve A altıdan da mat isteğinde bulunuyor. Yani hamle yaparken yine dolu bir hamle yaptığını görüyoruz. Kombinezonun güzelliği. Burada siyahlar mat olmamak için A üçü alıyor. Şimdi burada beyazlar e, mükemmel hamlelerinin devamını vezir çarpı A altı şah çekerek getiriyor. Şahın tek hamlesi var. Şah çarpı B dört. Ve burada şimdi yine çok güzel insanların akıl edemeyeceği ince bir piyon fedası. C üç ile feda edip şah çekiyor. Şimdi burada bu C üç piyonunu iki taş alabilir. Vezir alırsa beyazlar vezir çarpı B beş ile hızlıca oyunu kazanabileceği için şahla almak zorunda. Şahla alınca ve beyazlar vezir A birden şah çekip şahı meydana getirmeye çalışıyor ve başarıyor da. Burada şahın gidebileceği karelerden biri ve en güvenlisi D iki karesi. Beyazlar vezirini B ikiye getirerek atağına devam ediyorlar. Şimdi burada siyahlar şahını D bire getiriyor. Şimdi burada size sorayım, yine beyazların çok mükemmel ve olağanüstü bir hamlesi geliyor. Ne yapmış olabilir? İnsanoğlunun düşünemeyeceği fil F bir fedası. Buradaki amaç e, veziri C iki karesinden saptırıp e, vezir fili aldığında C iki karesinden şah çekip ardından şah E bire geldiğinde kale E yedi ile mat istemek. O yüzden burada alamıyor vezirler fili. Veziri kaybetmek istemediği için siyahlar da vezirini istiyor kaleyle. Burada yine tabii ki e, beyazlar veziri kaçmayıp ve onun da vezirini almayıp çok güzel bir hamle daha bularak oyuna devam ediyor. Bakın kalesini feda ederek vezirini kurtar, kurtarıyor bu hamleyle. Siyahlar çaresizce kale fedasını kabul etmek zorunda ve beyazlar veziri alarak taş fazlası durumuna geçmeye başladı. Siyahlar da mat olmamak için fili aldıklarında e, beyazlar vezirle A yedi kalesini alıp bu güzel kazancı çok güzel bir şekilde sonlandırdı. Evet, yüz yılın oyunu olmasını fazlasıyla hak eden e, bu oyunun sahibi e, dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu Kasparov'u bir kez daha saygılarımızla selamlıyoruz. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla, satrançla kalın sevgili arkadaşlar.